Antalyaspor'da Başkan Gültekin Gencer'in otuz Haziran'da görevi bırakacaklarını açıklamasının ardından Fas'tan bir transfer iddiası geldi.
Gibi yurt dışında kendisi işaretliyse Antalyaspor'un görev döneminde göreve başladı.
Başkan Gencer'in görevi bırakacakları tarihe kadar daha önce anlaşılan üç futbolcunun yanı sıra bir de kanat oyuncusu alabileceklerini söylerken bu isim ortaya çıktı.
Zaten Jose Morais istediği bir kanat oyuncusu mevcuttu. Onunla da ilgili kendisinden talep gelirse de bizim dönemimize rastlarsa da gereğini yaparız. Onun dışında hiçbir şekilde transfer yapmayı düşünmüyoruz.
Fas basınının iddiasına göre kırmızı beyazlı kulüp F U S Rabat forması giyen Murat Batna ile ilgileniyor.
محاولة الآن مراد باتنا، لن تغير يا ولد، لن تغير.
Sağ kanat ve forvet mevkilerinde oynayan yirmi beş yaşındaki oyuncu takımıyla çıktığı altmış dokuz maçta yirmi bir gol ve dokuz asistlik performans sergiledi. Bugüne kadar iki kez yirmi bir yaş altı milli takım forması giyen Faslı oyuncuyla Türkiye'den Galatasaray ve Rizespor'un da ilgilendiği iddia edildi.